Organik Köy Yaşamı kanalından herkese iyi günler arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yine çelikten köklendirme anlatacağım. Fakat farklı şekilde, farklı bir yöntemle çelikten köklendirme yapacağız. Malzemelerimizi hazırladık. Neler lazımsa tek tek söyleyeceğim. Önce bunlar daha önce hazırladığım çelikler. Şimdi tekrar hani bir tane çelik alacağız, onu göstereceğim. Çelik almadan önce kullanacağımız eşyalarımızı şöyle dezenfekte sıkalım. Tamam. Şimdi gidelim. Çelik alacağız. Bakın arkadaşlar, burada güzel bir çelik var. Çeliklerimiz bir yıllık genç çelikleri almamız gerekiyor. Çünkü hareket genç çeliklerde daha fazla olduğu için köklendirme daha fazla olur. Şansımız daha çoktur. Bir tane çeliğimizi aldık. Hani kalınlığı bir kurşun kalem veya bir tane kurşun kaleminden az kalın olabilir. Çok kalın olmasın. En genç çelikleri almamız gerekiyor. Şurada da var. Bir tane çelik de burada aldık. Şimdi bunları götürelim. Çeliklerimizi getirdik. Şunları bunlar zeytin çeliği arkadaşlar. Bakın. Şöyle 20 santim boyunda bir çelik alacağız. Yani benim karışımla bir karış gibi. Bir boy aldık. En fazla iki boy alalım. Çünkü gövdeye ne kadar yakın olursa köklenme oranı çok daha fazla olacaktır arkadaşlar. Ne kadar uca gittikçe köklenme oranı azalıyor. Çeliklerimizi aldık. Bu da köklendirme suyu. Tarım malzemeleri satan dükkanlardan köklendirme ilacı var. Onu alıyoruz. Suya katıp, diyelim ki benim aldığım köklendirme ilacı şöyle bir litrelik pete iki tane çay kaşığıyla katıp karıştırıyorum. Burada akşamdan sabaha kadar da bekleyebilir. 2-3 saatte bekleyebilir veya direkt daldırıp da toprağa ekebiliriz. Fakat ne kadar beklerse, hani birkaç saat beklerse köklenme oranımız çok daha fazla olacak arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Şundan da bu ince bunun yeterli. Bunu da koyalım. Şöyle bir kovada köklendirme kovası olarak kullanacağım. Bu şekil saksılara da dikebiliriz. Fakat neden kovayı tercih ettiğimizi anlatacağım ben sizlere. Bu köklendirme toprağı olarak kullanacağız. Burada tarım ilaçları satan dükkanlardan torf alabiliyoruz veya çiçekçilerden, marketlerden saksı toprakları, hazır toprakları alabiliyoruz. Bunları kullanabiliyoruz veya bahçedeki toprağı da alıp kullanabiliyoruz. Ben torf aldım. Ben torf, keçi gübresi, tavuk gübresi, bunları birbirine katıp harman yaparak köklendirme toprağı olarak kullanacağım. Şöyle. Arkadaşlar bu hayvan gübresi köklendirmede çok iyidir. Ya siz bunları bulamazsanız direkt hazır çiçekçilerden aldığımız hazır toprakları kullanabiliriz. Toprak ne kadar seyrek olursa içeride oksijen daha fazla dolaşacaktır. Daha havalı olacağı için köklendirme oranımız çok daha fazla olacaktır. O yüzden hani bahçedeki toprak sıktır. Köklendirme oranı biraz düşük olabilir. En güzeli tarım ilaçları satan dükkanlardan torf alıp kullanmak. Ha, bir de tarım perlidi var. Onu da bulup buna katabilirseniz köklenme oranı çok daha fazla olur. Bulamazsanız benim anlattığım şekilde yapmamız yeterli. Ben bulamadım. Şimdi bu kovamız. Şöyle yarısına kadar toprak dolduracağım. Yarısından biraz daha yukarı olabilir.
Köklendirme topraklarımızı hazırladık. Bunlar bakın büyük kovalarda, bir de saksıda. Şimdi neden kovaları tercih ettiğimi de size açıklayacağım. Şu çeliklerimizi bir hazırlayalım. Bakın arkadaşlar, şurada şu gözler var. Köklendirme gözleri. Bunlar hep yukarı baksın. Yanlış dikersek köklenmez kesinlikle. Yapacağımız emeğe yazık olur. Bakın arkadaşlar, 20 santim boyunda çeliklerimiz. Şuradan bir ufak bir yaralamalar yapabiliriz. Bunu neden yaparız? Burada bu çelik burada bir yara açtığımız için bunu kapatmaya çabalayacaktır. Kapatmaya uğraştığı zaman nedir? Köklendirme hormonları da faaliyete geçecek ve köklendirme birazcık daha hızlı olacak. Şimdi bunu yarısına kadar toprağa gömeceğiz. Fakat dibine getirmeyelim ki bu alttan da köklendirme olacağı için alta da köklerini salabilsin çelik. Yani toprağın şöyle bir 3-4 santim yukarıda bırakalım.
Bakın arkadaşlar, bu büyük kovalara çeliklerimizi köklendirmek için ektik. Bir de bakın saksıya ektik. Şimdi rüzgar, hava şartları bunları etkileyebilir. Bu kovada olduğu için bunlar bakın rüzgar vurduğu zaman çeliklerimizi sallandırmaz ama saksıda olduğu zaman sallandırır. Sallanma olduğu zaman da ne olur? Köklendirme oranımız çok daha düşer. Köklenmeyebilir bile. En güzeli kovalarda ve bu kovalarda daha sonra bu naylonlar altına koyacağız. Şimdi bu da aşı macunumuz. Tarım ilaçları satan dükkanlardan aşı macunu alabiliriz. Veya boyacılardan su geçirmeyen boyalar var. Onlardan alıp üstlerini aşı macunuyla bu üstlerini kapatmamız gerekiyor. Çünkü buralardan hava aldığı zaman ne yapar? Güneşin, havanın etkisiyle kuruma daha fazla olur. Kuruma çok olduğu zaman da köklendirme oranı düşer, köklenmeyebilir. Buralardan hava almaması için aşı macunuyla kapatacağız. Fırça donmuş. Bu önemlidir. Buraları kapatmadığımız zaman köklendirme oranı çok düşer. Aşı macunuyla veya boyacılardan su geçirmeyen boyalarla buraları kapatmamız gerekiyor.
Bakın şuralarda kenarında yara falan varsa oralarda yine aşı macunumuzla kapatacağız. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Şu an çeliklerimizi diktik. Kovalarımız da gayet korunaklı. Rüzgar vurduğu zaman bunları sallandırmayacak ve tutma oranımız çok daha fazla olacak. Küçük saksıdaki yukarıda kaldığı için gövde tutma oranı biraz daha düşük olur. Bu da az önceki köklendirme ilacımızın kattığımız su. Bununla da az bir can suyu vereceğiz. Can suyumuzu da verdik. Köklendirme ilacını kattığımız suyla can suyunu da verdik. Şimdi bir de şöyle arkadaşlar. İki günde bir, 3 günde bir bunları nemlendirmemiz lazım. Bu toprağın nemli olması lazım. Kuruduğu zaman köklenme olayımız azalabilir. Nemli tutacağız. Haftada bir de bu köklendirme tozunu attığımız suyla diplerine dökersek çok daha güzel olur. Şöyle bir de nemlendirelim. 2-3 günde bir bu toprağı nemlendirmemiz gerekiyor. Şu an köklendirme olayımız, köklendirme çalışmamız bitmiştir arkadaşlar. Şöyle Bakın, terlemeleri görüyorsunuz. Geçen hafta diktiğimiz çelikler bunlar. İnşallah köklenecekler. Bakın bunu da yine örteceğiz. Bu naylondan da 2-3 yerinde ufak ufak delikler açın, havalansın. Geçen hafta diktiğimiz çelikleri nemlendirelim. 2-3 günde bir bunları nemlendireceğiz arkadaşlar. Köklendirme tozunu da kattığımız suyu haftada bir bunların dibine dökersek iyi olur. Yani dökmesek de olur. Hani uğraşamam derseniz o da olur. Fakat ben uğraşacağım. Yani haftada bir bu köklendirme tozunu da diplerine dökeceğim. Arkadaşlar, şu aşı macununu iyi sürmeyi ihmal etmeyelim. İyi sürmezsek açık kalır. Çok hava aldığı zaman suyu gideceği için çeliklerimiz kuruyabilir. Bunları güzelce uygularsanız çeliklerimizin tutmaması için hiçbir sebep yok arkadaşlar. Şunu da örteceğiz, etrafını falan kapatacağız. Burada bu nemli kalacak. Naylonu birkaç yerinden delin hava alması için. 2-3 günde bir nemlendirelim. Haftada bir de köklendirme suyuyla diplerine dökersek iyi olur arkadaşlar.
Bugünkü videomuzda kovalarda ve saksıda çelikten köklendirmeyi anlattık. Neden kovada yaptığımı, neden saksıda pek önermediğimizi uygulamalı olarak gösterdik sizlere. Bugünkü anlatacağımız çelikten köklendirme videomuzun sonuna geldik. Kanalımızı beğenir, abone olursanız bizleri çok memnun edersiniz. Diğer videolarda takip edelim. Aşılama yöntemlerini anlatacağım. Yine tekrar çelikten başka çeşit köklendirmeleri anlatacağız. Çekirdekten köklendirmeleri anlatacağız. Kanalımıza abone olur, bildirimleri açarsanız bizlere destek olursunuz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi günler.